Lay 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 lay. Omuz omuza yürüdüğümüz yollar biter mi? Beşiktaşsız günler geçer mi? Dolmabahçe rüzgarında üçlü çekmek var ya, anlatılmaz bu kara sevda. Dolmabahçe rüzgarında üçlü çekmek var ya, anlatılmaz bu kara sevda. Kanatlan kartalım, göklere uçalım, şampiyonluklara koşalım. Kanatlan kartalım, göklere uçalım, şampiyonluklara koşalım. Yıldızları saydığımız simsiyah gecelerde, aklımız beyaz hayallerde. Bir çocuk saflığında seni yaşamak var ya, haykırırız kartal aşkıyla. Bir çocuk saflığında seni yaşamak var ya, haykırırız kartal aşkıyla. Kanatlan kartalım, göklere uçalım, şampiyonluklara koşalım. Kanatlan kartalım, göklere uçalım, şampiyonluklara koşalım. İnşallah! Kanatlan kartalım, göklere uçalım, şampiyonluklara koşalım. Kanatlan kartalım, göklere uçalım, şampiyonluklara koşalım. İnşallah!